Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanede yediğiniz üzümlü kurabiyenin birebir tarifini vereceğim arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hatta o kadar iddia ediyorum. Bunu sizin yaptığınıza inanmayacaklar bile. Bunu kanıtlamanız <laughs> gerekecek onlara. O kadar güzel oluyor çünkü bu tarif. Öncelikle arkadaşlar malzemelerimden bahsedeyim. Bir su bardağı çekilmiş cevizimiz var. Ben daha çekmedim ama çekeceğim. Bir su bardağı yine kuru üzümümüz var. Bir tane rendelenmiş limon kabuğumuz var. 2 adet yumurtamız var arkadaşlar. Bir tanesinin sarısını ayırdım. 200 gram tereyağı ya da margarin. Böyle parçalarsanız yoğurması daha kolay ve güzel oluyor arkadaşlar. Bir çay bardağı toz şekerimiz var. Kabartma tozu ve vanilyamız var birer paket. Ve 3,5 su bardağı unumuz var arkadaşlar. Kullandığım un ölçüsü de bu şekilde bardakla. 200 milimlik bardak arkadaşlar. Şimdi tarifimizi yapmaya geçelim. Öncelikle yumurtamızı ve sana yağımızı ya da işte hangi marka kullanıyorsunuz fark etmez. Tereyağı da olabilir. 200 gramlık yağımızı da aldık. Bunu öncelikle bir kabımızın içerisinde arkadaşlar yoğuracağız. Şimdi şekerimizi ilave ediyorum arkadaşlar. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ilave edip yine elimle güzelce karıştırıyorum. Yağın oda sıcaklığında olması çok önemli bu aşamada. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Yağınız mutlaka dediğim gibi oda sıcaklığında olsun. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Burada 3 bardak unumuz var. 3 bardak unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğim. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Buna çok dikkat edin. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre her zaman söylüyorum, kullanacağımız un miktarı değişebilir. Zaten yarım bardağımı da ayırdım, dökmüyorum. 3 ya da 3,5 su bardağı un gidiyor bu tarif arkadaşlar.
Şimdi gördüğünüz 3 bardağın yarısını döktüm. Daha sonra limon kabuğunu ve çekilmiş cevizlerimi ilave edeceğim. Üzümümü ilave edeceğim. Şimdi kuru üzümlerimi ilave ediyorum. Limon kabuğun rendemi ilave ediyorum. Biraz sonra da cevizimi ilave edip güzelce yine karıştıracağım arkadaşlar. Kalan unumu da ilave ediyorum arkadaşlar ve yoğurmaya devam ediyorum. <laughs> Taşırdık unumuzu. Evet, güzelce yoğuruyoruz. 3 bardak unumu dökmüştüm arkadaşlar. Yarım bardağımı ayırmıştım. Şimdi yine kontrollü olarak o yarım bardağımdan da ilaveler yapıyorum. Çok kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Kaçırdığınız an tadı değişir arkadaşlar. Yumuşak, ele de yapışmayan güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şimdi cevizlerimi ilave ediyorum. Tekrar güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın artık hiç elime yapışmıyor hamurum. O kıvamı çok dikkat edin arkadaşlar. Kıvamı gerçekten önemli. Cevizlerimi çektirdim bu arada. Rondomdan geçirdim. Yarım bardağımdan da şu kadar un kaldı arkadaşlar. Yani yarım bardağın yarısı kadar da kaldı. Lütfen kontrollü, tekrar tekrar söylüyorum, kontrollü ilave edin ununuzu. Bakın gördüğünüz gibi şu yoğurma kabınıza yapışmayacak hale alması lazım. Ama elinize şöyle hafif hafif yapışabilir. O hiç problem değil. Şöyle bakın elinize yoğururken şöyle yapışabilir ama problem değil. O yapışabilir yani. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar.
Yoğurduğumuz hamurumuzu şimdi 4 parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Şöyle önce 2'ye bölün. Sonra tekrar böldüğünüz yarımı da 2'ye bölün. Böyle 4 tane parçaya ayırdık. Şimdi bunlar şöyle kenarda dursun. Ayırdığımız ilk parçamızı hafif unladığımız şöyle nerede açacaksanız unlayın arkadaşlar. Ben böyle bir tepsi kullanmayı tercih ettim. Şöyle elinizle arkadaşlar 1 santim kalınlığında açın. Eğer elinizle açamıyorsanız merdane de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Fark etmez. Şöyle açtıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum arkadaşlar. Şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Hafif kenarlarından şöyle bastırıyorum sararken de. Şöyle döndürerek sarıyorum. Evet. Şimdi bıçak yardımıyla verev verev keseceğim. Şöyle verev verev kesiyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine bunları yerleştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer 4 rulomuza da topumuza da arkadaşlar aynı işlemi uyguluyorum. Eğer hamurunuz yapışırsa açtığınız yere, o zaman arkadaşlar bıçak yardımıyla alabilirsiniz. Yani şöyle altından göstereceğim biraz sonra. Şöyle elinizle biraz uzatın. Eğer kalın gördüğünüz yerler varsa çok hafif de bastırabilirsiniz. Evet, yine aynı işlemi uyguluyorum. Üzümler denk geldiği zaman böyle olabiliyor arkadaşlar. Problem değil. Hemen elinizle düzeltebilirsiniz.
Bu şekilde. Az önce söylediğim konu şu. Eğer yapışırsa vesaire şöyle bıçak yardımıyla altından sıyırarak alabilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğiniz tepsinizin içerisine şu şekilde yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bereketli oluyor. Şimdi üzerine ayırdığımız yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. Çok bereketli oldu demiştim size. Toplamda 29 tane kurabiye çıktı. Şimdi üzerlerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdükten sonra arkadaşlar bir çatal yardımı ile şöyle üzerlerine çizikler atıyorum. Arkadaşlarım, kurabiyelerim fırından çıktı. Çok güzel oldular. Görüntüsünden de tahmin ediyorsunuzdur. Harika bir lezzeti var. Kesinlikle bunu misafirlerinize, kendinize, çocuğunuza, evinize yapın arkadaşlar. Çok lezzetli ve içinde hem üzüm hem ceviz olduğu için aynı zamanda da çok vitaminli bir kurabiye tarifi. Kesinlikle bunu yapın arkadaşlar. Yaptığınızda kesinlikle ama kesinlikle pişman olmayacaksınız. Aynı zamanda lütfen kanalımı beğenmeyi, beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamının gelmesi için benim için çok önemli. Ayrıca arkadaşlar abone olmak ücretli değil. Abone deyince insanın aklından bir ücret ödemek geliyor. Öyle bir şey söz konusu değil. Abone olmak sadece kanalımı desteklemek oluyor. Ekstra bir ücret ödemiyorsunuz bunun için. Lütfen bana bu şekilde destek olun arkadaşlar. Buna gerçekten ihtiyacım var şu anda. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar kurabiyelerinizi şöyle cam kavanozun içine koyarsanız daha uzun süre kullanabilirsiniz. Yaklaşık 3 hafta kadar böyle kavanozun içinde soğuduktan sonra yalnız ağzını kapatın kavanozun arkadaşlar. Çok uzun bir süre bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor gerçekten de.
Şöyle size göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu ya. Yani ben anlamadan 3 taneyi falan yedim yani. Gerçekten harika. Şu cevizin, üzümün işte yani şu duruşunun şöyle göstereyim. Yani o kadar güzel ki emin olun bu kurabiyeyi yaptıktan sonra üzümlü başka kurabiye tarifi aramayacaksınız.